Selam herkese. PİMAT 1'e hoş geldiniz. 41 günlük TYT kampımız başlıyor. 41 kere maşallah olacak inşallah. Heyecanlıyım. Eminim sizler de öylesinizdir. Evet, sözü fazla uzatmayalım. Ders başlasın. Evet, ikinci günümüzdeyiz. Kampımızın ikinci günü. Temel kavramlara devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda doğal sayılar, tam sayılar, tek çift sayılar, bunlarla ilgili konu anlatımı ve soru çözümleri yapacağız. Umarım her şey çok güzel olur. Hepinizin işleri yolunda gider. Şimdi doğal sayı kuvvetleriyle başlıyoruz. Aslında üslü sayılarda biraz bu konuyu detaylı inceleyeceğiz. Fakat şimdilik doğal sayılarda işimize gerektirdiği kadar bir tekrar yapacağız. Şimdi taban ve kuvvet kavramını biliyoruz. X üzeri n. Burada x'e taban diyoruz. N'e de kuvvet ya da üs diyoruz. Bilmemiz gereken ne var? Bir sayının birinci kuvveti daima neye eşit? Kendisine eşit. Bir sayının sıfırıncı kuvveti neye eşit? 1'e eşit. Tabii sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç sıfırın sıfırıncı kuvveti belirsiz, tanımsız diyoruz. İnşallah 12. sınıfta limit konusunda bunun neden belirsiz olduğunu göreceksiniz. Şimdi eğer üslü sayılarda çarpma yapıyorsak kuvvetler tabanlar aynıysa kuvvetleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. X üzeri n artı m. Ya da kuvvetin kuvvetini alıyorsak n'inci kuvvetin m'inci kuvvetini, kuvvetleri ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Ya da kuvvetler eşitse tabanlar farklıysa tabanların çarpımını da yapabiliriz. Yani ne demek istedim? Mesela x üzeri n, y üzeri n, kuvvetler aynı. X çarpı y'nin n'inci kuvveti diye de yazabiliriz. Şimdi bunu biz nerede kullanacağız bu konuyu? Basamak sayısını hesaplamada kullanacağız. Yani üslü biçimde verilmiş bir doğal sayının kaç basamaklı olduğunu bulmada bu üslü ifadeleri kullanacağız. Başlayalım bakalım örneklere. Evet, biraz önce bahsettim. Nerede kullanacağız bu üslü ifadeleri dedim. Burada doğal sayılarda basamak sayısını hesaplamada ya da sondan kaç basamağı sıfırdır bunu bulmada kullanacağız. Şimdi nasıl yazmaya çalışacağız? Bu tarz sorularda, yani sondan kaç basamağı sıfırdır denildiği zaman A çarpı 10 üzeri B şeklinde yazmaya çalışacağız sayımızı. Neden? Onun kuvvetleri şeklinde yazıldığı zaman sondan kaç basamağında sıfır var bunu bulabiliriz. A'nın basamak sayısını da biliyoruz. Dolayısıyla basamak sayısı, toplam basamak sayısını bulurken şunu yapacağız. Bunun basamak sayısı B buradaki 0 sayısına eşit oluyor. Bu da basamak sayısını verecek bize. Bu ikisinin toplamı da sayımızın basamak sayısını vermiş olacak. O zaman ben bu işlemi A çarpı 10 üzeri B şeklinde getirmeye çalışacağım. Nasıl getiririm? Onu nasıl elde ederim? 2 ve 5'i çarparak. Gördüğünüz gibi 2 ve 5'in kuvvetleri aynı değil. Önce kuvvetlerini eşitliyorum. 2 üzeri 7'yi 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 6 diye yazıyorum. Dolayısıyla bakın burada 2 üzeri 6, 5 üzeri 6 yerine 2 çarpı 5'in 6. kuvveti diye yazacağım. 9 çarpı 2'nin 1. kuvveti 2. Dolayısıyla 18 çarpı 10 üzeri 6 oldu. Ama dolayısıyla kullandım. Şimdi bu ne anlama geliyor? 18 iki basamaklı bir sayı. 10 üzeri 6'da 6 tane sıfır var. Mesela bu soruda da sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Yine ben A çarpı 10 üzeri B şeklinde yazacağım. Sondan B basamağı sıfırdır diyeceğim. Şimdi mantık bu. Şimdi nasıl yazabilirim? Bakıyorum. Kuvvetin kuvvetleri falan var. Bunları bir düzenleyelim. 8 yerine 2 üzeri 3 yazıyorum. 2 üzeri 3'ün ikinci kuvveti. 30 yerine ne yazıyorum? 2 çarpı 3 çarpı 5 yazıyorum. Üçüncü kuvveti. 4 yerine 2 üzeri 2 yazıyorum. Onun ikinci kuvveti, bir daha onun üçüncü kuvveti. 25 yerine 5 üzeri 2 yazıyorum. Dördüncü kuvveti. Sonra onun da altıncı kuvveti. Ve tüm hepsinin ikinci kuvveti. Şimdi işlemimizi tamamlayalım. Köşeli parantez içinde. Kuvvetin kuvveti olunca kuvvetler çarpılıyor dedik. Yani 2 üzeri 6. Bunları da ayrı ayrı yazalım. 2 üzeri 3, 3 üzeri 3, 5 üzeri 3. Kuvvetin kuvveti kuvvetleri çarptık. 2, 2, 3 çarparsak 12. Kuvvetin kuvveti kuvvetleri çarptık. 2, 4, 6 çarparsak ne yapar? 48, 5 üzeri 48. Şimdi toparlayalım bakalım. Evet. Şimdi 2, 2, tabanı 2 olan ne var? 6. Tabanları aynı olunca kuvvetleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. 6, 9, 12 daha ne yaptı? 21 yaptı. 2 üzeri 21 çarpı 3 olan ne var? Bir tane var zaten. 3 üzeri 3. 5 olan 5 üzeri 3, 5 üzeri 48 yani 5 üzeri 51 var. Tamam. Bunun da neyini alacaktık yalnız? Karesini alacaktık. Onu unuttuk. Hemen şöyle yapalım. Şimdi bir daha karesini alalım. En son halini yazalım bakalım. Kuvvetin kuvveti kuvvetleri çarptık. 2 üzeri 42 çarpı 3 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 102. Şimdi ben 10 rakamını elde etmek istiyorum. 10 için neyi kullanacağım? 2 ve 5'i kullanacağım. Şöyle yazıyorum. 3 üzeri 6'yı yazdım.
2 üzeri 42 çarpı 5 üzeri 102, 5 üzeri 42 çarpı 5 üzeri 60 diye yazdım. Neden böyle yaptım? Çünkü 2 ile 5'in kuvvetlerini eşitledim. Çünkü 10 üzeri b şeklinde yazacağım. Dolayısıyla burası ne oldu? 10 üzeri 42 olarak yazdım. Şimdi devamında tabii 3 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 60 var. O bizim sondan kaç basamağın 0 olduğunu etkilemiyor. Onun kuvveti önemli demiştik. Onun kuvveti 42 olduğu için sondan 42 basamağı 0'dır. Geldik tam sayılara. <clears throat> Şimdi tam sayılar doğal sayılara göre daha geniş bir küme. Çünkü biz tam sayıları tanımlarken doğal sayıları, pozitif doğal sayıları pozitif tam sayılar dedik. Sıfırın işareti yok. Bir de doğal sayıların hepsinin önüne eksi işareti koyarak negatif tam sayılar oluşturduk. Z artı pozitif tam sayılar kümesi, yani doğal sayı, ne dedik? Sayma sayılar kümesi. Z eksi negatif tam sayılar kümesi. Negatif tam sayılar, pozitif tam sayılar ve sıfırın birleşiminde bize ne veriyor? Tam sayılar kümesini veriyor. Şimdi tam sayılar kümesinde bilmemiz gereken ne var? Çift sayılar ve tek sayılar. Çift sayılar hangileri çift sayı? 2'nin katı olan sayılar. 2'ye tam bölünebilen sayılar. 0, 2, 4, 6, 8 ya da eksi 2, eksi 4, eksi 6, eksi 8. Bunlar çift sayılar. Kalanlar da, kalan tam sayılar da tek tam sayılar. Yani 1, 3, 5, 7 ya da eksi 3, eksi 5, eksi 7 tek ve çift tam sayılar olarak ayırıyoruz. Şimdi başka ne bilmemiz gerekiyor? Başka en önemli konu tek ve çift sayılarda toplama, çıkarma ve çarpmada tek çift olma durumunu bilmemiz gerekiyor. İki tek sayının toplamı ya da farkı daima çifttir. Çünkü tek sayıları düşünürseniz birer atlayarak gider. 5, 6'ya atlıyorsunuz, 7. Hep aralarında iki fark vardır. Dolayısıyla tek sayıları da birbirinden çıkardığınızda ya da tek sayıları topladığınızda daima çift olur. Çift sayıları toplayıp çıkardığınızda ne olur? O zaten çift olur. Tamam. İki tek sayının toplamı farkı çift. İki çift sayının toplamı veya farkı çift. Çift sayıyla tek sayının toplamı ya da farkı tek. İki tek sayının çarpımı tek. Bir tekle bir çiftin çarpımı daima çift. Çiftin katları hep çift olduğu için iki çift sayının çarpımı da çift. Tek sayının tüm kuvvetleri tek. Çift sayının tüm kuvvetleri çift. Yani buradaki kuvvet pozitif doğal sayı. Şimdi bunlarla ilgili soru çözümleri yapacağız.
Evet, tam sayılarda soru çözelim bakalım. Nasıl sorularla karşılaşacağız? Diyor ki X, Y, Z birer doğal sayı olmak üzere aşağıdakilerden kaç tanesi daima çift sayıdır? Bu tarz sorularla çok karşılaşacaksınız. Şimdi doğal sayı çift sayı olması için ne gerekiyor? Çarpım toplamda biraz önce gördük, onları uygulayacağız. Tabii bu tarz soruları şöyle de yapabilirsiniz. Örnek alırsınız X, Y, Z doğal sayı olarak yerine yazarsınız. Sağlayıp sağlamadığına bakarsınız. Yalnız hemen bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Daima dediği zaman sizin aldığınız örnekler sağlar, doğru kabul edersiniz. Ama sağlamayan mutlaka bir örnek vardır. O yüzden o şık doğru olmayabilir. O nedenle bu daima doğrudur sorularını deneme yaparak, yani örnek sayılar alarak, deneyerek yapmayın. Tamam. Daima çifttir. Şimdi burada A şıkkından başlıyorum ben. Şimdi X, Y, Z'nin ne olduğunu bilmiyorum. İster tek olsun, ister çift olsun. Hiç bilmiyorum. Ama burada bir çarpan var ki 4 çift. Şu X, Y, Z'nin çarpım sonucu tek de olsa, çift de olsa bir çift sayıyla çarptığınızda daima çifttir. Bir kesinlikle vardır. Tamam. Şimdi bakalım 2'ye. X, Y, Z'nin toplamı tek, çift olabilir mi? Şimdi üçü de tekse tek olabilir mi? Olabilir. Üçü de tekse toplam ne olur? Tek olur. Yani bunu çifttir diyemeyiz. Eledik. Bakalım 3'e. X ne olursa olsun 2x daima çifttir. Z ne olursa olsun 6z daima çifttir. Bu iki çiftin toplamı da çifttir. Şimdi çift sayıyla 5y'yi topladığımızda sonuç çift mi tek mi buna bakacağız. Şimdi eğer y çiftse 5 katı da çifttir, toplamı da çift olur dolayısıyla. Eğer y tekse 5 katı ne olacak? Tek olacak. Tek sayıyla çift sayının toplamı ne olur? Tek olur. O zaman daima doğrudur diyemeyiz. Eledik. Gelelim 4'e. X'in y'inci kuvveti, y'nin z'inci kuvveti, z'nin x'inci kuvveti tek çift mi olabilir mi? Bilmiyoruz. Mesela x, y, z hepsi tek olsa dolayısıyla bunun kuvvetleri de tek olur. Toplamları da ne olur? Tek olur. Bunun için daima çifttir asla diyemeyiz. Dördüncü maddeye bakalım. X kare, y kare, z kare. Şimdi üçü de tek olursa kareleri de tek olacak. Dolayısıyla şunları topladığınızda da tek olacak. Tek demiştik. Bunların toplamı da tek olacak. Tek de tekin toplamında ne olacak? Çift olacak. Şimdi bazıları tek, bazıları çift olsa bile bunu ben şöyle gruplamak istiyorum.
Çok daha iyi anlaşılsın. Şöyle gruplayayım. Mesela x kare artı x artı y kare artı y artı z kare artı z diye ayırırsak. Şimdi bak x parantezini aldım x artı 1 artı y parantezini aldım y artı 1 artı z parantezini aldım z artı 1. Şimdi bakın tek çifte şu an bakın. Mesela bu tekse bu ne olacak? Çift olacak. Tamam mı? Dolayısıyla çarpım ne oldu? Tekle çiftin çarpımı daima çift oldu. Aynı şey burada da geçerli. Bu tekse bu çift olacak. Tersi de olabilir. Bu çiftse bu sefer bu tek olacak. Her halükarda tek, biri tek biri çift olacağı için çarpım çift olacak. Bu üç tane çift sayının toplamı da her zaman çifttir. Yani doğru cevabımız 1 ile 5. madde olacak. Yani 2 tanesi daima çift sayıdır. Güzel soru. Evet, x, y, z çift sayılar. Bu defa x, y, z'nin çift olduğunu vermiş. Aşağıdakilerden hangisi her zaman çift sayıdır? İşte biraz önce söylediğim şey burada da geçerli. Daima, her zaman diyorsa sayısal değer vererek yapmayın, yanılabilirsiniz. Öbür türlü hangisi çift sayıdır diyorsa sayısal değer verebilirsiniz. Evet, şimdi x, y, z çift sayı ise bunların çarpımları da daima çift sayıdır. Çift sayının yarısı da nedir? Çift sayıdır. Bir kere A şıkkı doğrudur ama isterseniz kontrol edelim. Çift sayının karesi çift. Çiftle çifti toplarsak çift. Çiftin yarısını aldık çift. Çiftten çifti çıkardık. Ne olabilir çiftten çifti çıkardığınızda? Çift olacaktır. X eksi 4 tek sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? Şimdi x eksi 4 tek sayı. Bakalım x ne olur? X tek sayıya 4 ekleyeceğiz. Yani aslında 4 yerine ne yazabilirim ben? Çift sayı yazayım. Eksi 4'ü buraya attım. Yani x eşittir t artı 4 oldu. Tek sayıyla çift sayının toplamı nedir? Tek sayıyla çift sayının toplamı daima nedir? Tek sayıdır. Yani buradan şunu anlıyorum. X tek sayı.
Tamam. Şimdi hangisi tek sayıdır diyor. Bakalım. Tek sayıyla 3'ü topladığınızda, yani tekle teki topladığınızda sonuç ne olacaktır? Çift olacaktır. Bunu eledik. Tek sayının karesini aldığımızda tek, tek sayının bir fazlası çift sayı olacaktır. Eledik. Tek sayının karesini aldım tek, tekin iki katı çift, çift sayıdan 4'ü çıkardığımızda çift olacaktır. Eledik. Tek sayının karesini aldım tek, tekin 7 katı, tek katı, tek sayı katı da ne olacaktır? Tek olacaktır. Doğru cevabımız bu olacak ama bunu da kontrol edelim. Tekin karesi gene tek olacaktır. Tekten 1 çıkarırsak çift olacaktır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Burada mesela sayısal değer de verebilirdiniz. Diyor ki tek bir ifade vermiş. Bu tek sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi çifttir diyor. Bunun bir tek sayı olduğunu biliyoruz. Tamam, peki. O zaman nasıl yapalım? Birbirine benzetebiliriz biz bunu. Gruplandırabilirim ben. Bak şimdi 1 artı A, bunu bir grup yaptım. A kare artı A kübü bir grup yaptım. A üzeri 4, A üzeri 5'i bir grup yaptım. Şimdi A kare artı A küpü A kare parantezini alırsam 1 artı A olur. Bunu A üzeri 4 parantezini alırsam 1 artı A olur. Dolayısıyla 1 artı A'lar ortak oldu bakın. 1 artı A parantezini aldım. Kalanları yazıyorum. 1 artı A kare artı A üzeri 4 eşittir tek sayı. Güzel. Şimdi yorum yapabiliriz artık. Şimdi iki tane sayımız var ve çarpımları tek sayı. Bu ne zaman olur? İkisi de tek sayı olursa. Demek ki bu da tek, bu da tek. Peki 1 artı A tekse A'nın çift olduğunu söyleyebilirim burada. Peki A çift sayı ise buna göre artık yorum yapabiliriz. A çift sayı ise hemen şıklara bakıyorum. İki katını aldım çift, bir fazlası tek. Eledim. A çift sayı 3 katını aldım. Çift, 3 fazlası tek. Eledim. A çift sayı karesini aldım çift. 5 ekledim. Çift sayıya tek sayı eklerseniz sonuç ne olur? Tek sayı olur. Eledim. Çift sayının iki katı da çift olacak. Çift sayıya tek sayı eklediğimde tek olacak. Çift sayı 3 katını aldığımda da çift sayı olacak. Hangisi çift sayıdır diyor. E seçeneği doğrudur.
Evet, bu defa X, Y, Z, Z, X, Y 3 basamaklı doğal sayılar. X, Y, Z tek. Hemen bakalım. Bu tek. Ve Z, Y, X çift olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima çifttir diyor. Tamam, bir bakalım nasıl düşüneceğiz. Şimdi X, Y, Z çiftse eğer mutlaka bir sayının çift olup olmadığını nasıl anlıyorum ben? Birler basamağı 0, 2, 4, 6, 8 ise bu sayılar çifttir. Yani X'in çift olduğunu buradan çıkarabilirim. X kesinlikle çift sayı. Tamam. Şimdi X, Y, Z tek sayı ise bu durumda aynı mantıkla Z'nin de tek sayı olduğunu bilirim. Yani ben bu ikisinden yola çıkarak X'in çift, Z'nin tek sayı olduğunu söyleyebilirim. Peki Y için ne diyebilirim? Vallahi hiç de bir şey diyemem yani. Y tek de olabilir, çift de olabilir. Sonucun tek ya da çift olmasına etkili değil bu X, Y, Z ve Z, Y, X'te. Şimdi şıklara bir bakalım. Daima çifttir diyor. Bu önemli. Dediğim gibi sayısal değer vererek yapmayın bu soruları. Z tek sayı. X de çift sayı. Y'yi bilmiyorum. Şimdi sonuç ne olur? Eğer Y çiftse çiftle tekin çarpımı çift olur. Çiftle çiftin toplamı çift olur. Eğer Y tekse tekle tekin çarpımı tek olur. Tekle çiftin toplamı ne olur? Tekle çiftin toplamı tek olur. Yani A şıkkını eledim ben. Çünkü A tek de oluyor, sonucu çift oluyor. Bakalım. Şimdi bu çift, bu tek. Şimdi eğer bu çiftse çiftle çiftin toplamı çift, çiftle tekin toplamı tek oldu. Eğer bu tekse çiftle tekin toplamı tek, tekle tekin toplamı çift oldu. Bu durum çift olabilir, tek de olabilir. Daima dediği için eledim. Gene yazıyorum. Çift, tek, bunu bilmiyoruz. Çiftle tekin çarpımı çift. Şimdi yanına y ekleyeceğim. Eğer y çift olursa çiftle çiftin toplamı çift. Tek olursa tekle çiftin toplamı tek. Bunu da eledim. Yani tek de olabilir, çift olabilir. Bilemiyoruz. Y'nin alacağı değere göre değişiyor. Evet. Çift. Bunu bilmiyorum. Tek. Tamam. Sonucun ne olmasını istiyorum ben? Sonucun çift olmasını istiyorum, değil mi? Tekle neyi çarparsam çift olur? Çifti çarparsam. Çiftle neyi toplarsam çift olur? Çifti. Ama y'nin çift olup olmadığını bilmiyorum ki. O yüzden daima doğrudur diyemem. Şimdi devam ediyorum. <laughs> Zaten başka seçenek kalmadı. Çift, y, 6, Tek. 6 ile tekin çarpımı ne olacak? Burası kesinlikle çift olacak. 1. Şimdi çiftle y ne olursa olsun çiftle çarptığınızda sonuç daima çift olacak. Çiftle çifti topladığınızda daima çift olacak. Dolayısıyla E seçeneği daima çifttir. Evet, x, y, z birer tam sayı, x eşittir 4z artı 3 bölü y olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım nasıl yorum yapacağız. Şimdi şöyle düşünün. Z ne olursa olsun bir kere 4 katı ne olur? Bu çift olur. Çiftle 3'ü toplarsan, yani çiftle teki toplarsak ne olur sonuç? Tek olur. Şimdi içler dışlar yaptığınızda x ile y'nin çarpımı tek olur. Şimdi çarpma işleminin sonucu tekse yapılacak tek seçenek var. Her ikisinde ne olması? Tek olması. Yani buradan nasıl sonuç çıkarabilirim? Hem x tektir hem de y tektir. Yani Edirne seçeneği doğru olur. Yani biraz böyle düşüneceksiniz, yorum yapacaksınız, fikir yürüteceksiniz. Bu sorular böyle sorular. Böyle basma kalıp cevapları yok bunların. Her soru kendi içinde değerlendirilebilecek bir soru. Şimdi gene bize ABC'nin pozitif doğal sayı olduğunu vermiş, bir ilişki vermiş ABC ile ilgili. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır diyor. Teki bulacağız. Şimdi şu ilişkiyi ben gene incelemek istiyorum. Şimdi 2B daima nedir? 2B çift sayıdır. Değil mi? Şurası çifttir. Ne olursa olsun. Şimdi o zaman şöyle oldu. 3A artı 1 içler dışlar yaparsam çift çarpı C artı 1 oldu. Tamam. Şimdi çiftle ben neyi çarparsam, C'nin olduğunu bilmiyorum ama C artı 1 ile çifti çarptığımda burası daima ne olacak? Çift olacak. Yani 3A artı 1 çift olacak. Bu tek. Tekle neyi toplarsam çift olur? Teki toplarsam. 3A ne olacak? Tek olacak. Şimdi 3 tek. Tekle neyi çarparsam tek olur? Neyi çarparsam teki. Bu durumda A kesinlikle tektir. Yeterli benim için. A'ya göre şıklar çünkü. Şimdi A tekse 3 katı da tektir. 1'i çıkarırsak 3 katının 1 eksiği demiş. Ne olur? Çift olur. Tamam. Biz ama ne istiyoruz? Tek sayı istiyoruz. A tekti. 3 kat, pardon, 6 katını alırsanız çift kat olduğu için burası çift olacaktır. Çifte 2 eklediğinizde çift olacaktır. Eledik.
A tekti. Tekin karesini alırsanız gene tek olur. 3 katını alırsanız gene tek olur. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olacak ama devam edelim. Tekin karesini alırsanız tek, 2 katını aldık çift, çiftle 4'ü topladık çift. Tekin kübünü aldık tek, tekten gene tek çıkardık. Sonuç ne olacak? Tekten tek çıkarsa çift kalır demiştik. Mesela 5'ten 3'ü çıkardınız 2 kalır. Dolayısıyla bunu da elemiş olduk. Diyor ki x tek, y çift rakam. Tamam, x tek, y de çift rakam olmak üzere. En büyük x, y iki basamaklı sayısıyla en küçük x, y iki basamaklı sayısının toplamı kaçtır? En büyük, en küçük. En büyük yazacağım. En büyük yazacağım. Y çift olacak. Ne yazarım? 8, 9 yazarım. Yani 98 yazarım. En büyük iki basamaklı çift sayı. Diğeri de en küçük yazacağım. En küçük gene y çift olacak. Diğeri tek olacak. Onu da 10 yazarım. Değil mi? Toplamını da ne yaparsınız toplarsanız da 108 olarak bulursunuz. Evet, aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Buna bakacağız. Şıklara bir bakalım. Ama şıklara bakmadan önce bir şey dikkatimi çekti. Şimdi bakarsanız y artı 6, y artı 7. Şimdi bu tekse bu çifttir çocuklar. Neden? Bu bundan bir fazla çünkü. Bu çiftse bu tekti. Yani bunun biri tek, biri çift olmak zorunda. Bu tek, bu çift olabilir, bu çift, bu tek de olabilir. Sonuç biri tek, biri çift. Çarpım durumunda ne olacak? Çift olacak. O zaman ben şöyle düşüneceğim. 3x eksi 4 çarpı z artı 12 neye eşit olacak? Çift eşit olacak. Sonra şöyle düşüneceğim. Burası zaten çift. Çiftle neyi toplarsam çift olur? Çifti toplarsam. Demek ki diyeceğim ki 3x eksi 4 ile z'nin çarpımı çift. Şimdi burada nasıl yorum yapabilirim bilmiyorum. Burayı düşüneceğiz yani şıklara göre. Bakalım A şıkkına. X tek, x tek, Y, Z de tek diyor. Şimdi bu tekse 3 katı tek, 4 eksi 4 eksi ne olacak? Gene tek olacak. Yani 5 düşünün. 3 katı 15, 4 eksi 11 yani tek. Z de tek diyor. Tek sayı ile tek sayının çarpımı ne olur? Tek sayı olur. Halbuki ne çıkması lazımdı? Çift. Yaşasın. İlk denemede bulduk doğru cevabı. Aynı şekilde diğer şıkları da kontrol edebilirsiniz.
Evet, A ve B birer tam sayı. A üzeri 5 çift sayı. B üzeri 6 tek sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır diyor. Hemen bakalım. Şimdi önce buradan bakalım. 5. kuvvet. Şimdi tabanımız eğer tek sayı olsaydı tek sayının bütün kuvvetleri tektir. Bu durumda tabanımız yani A değerimizin çift olduğunu söyleyebiliriz buradan. Taban tek olacak ki tekin bütün kuvvetleri tektir demiştik. Dolayısıyla B'nin de buradan tek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şıklara bir bakalım. Neyi bulacağız? Çift sayıyı bulacağız. A çift, B tek. Çiftle teki çarparsak çift. Çiftle 3'ü toplarsak tek olur. Bunu eledik. A çifti. Çiftin bütün kuvvetleri çift olur. Şurası ne olacak? Çift olacak. Çiftle 5'i toplarsak da ne olur sonuç? Tek olur. Bunu da eledik. A çifti. B tek ama iki katını aldığınızda çift olacak. Çiftle çiftin toplamı çift. Çiftin bütün kuvvetleri çift. Sonuç C seçeneği doğru olur.